Ana yol vardı. Bayağı tehlikeliydi. O yüzden hiç girmek istemedim. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de soruları çalıştım, tamamladım, sınava girdim. Sınavı da geçtim. İkinci seferde geçtim. Çünkü Almanya'da arkadaşlar 1200 tane soru ezberledim. Zaten hep bu sorulardan çıkıyor, bu havuzdan çıkıyor sınavda. İşimden memnun değildim. O yaşadığım şehri de sevmiyordum. İş arkadaşlarımdan da memnun değildim. Çünkü ilk işim olduğu için. Evet arkadaşlar, geldik. Fahrrad XX Large ismi. Hemen girişte böyle bir model var arkadaşlar. Bosch motoru var üzerinde. Ama fiyat olarak biraz pahalı geldi bana. Yani araba konforu var resmen bisiklette. Benim zamanımda küçüklüğümüzde çok popüler olan Bianchi markasının modeli var. Şurada da çok farklı bir güç aktarımı yaptıkları bir model var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yine bir yarış bisikleti var. Bu marka da bayağı popüler arkadaşlar. Merida. Bir Alman markası. Arkadaşlar şimdi böyle bir bisiklet modeli buldum. Carver marka. Üzerinde elektrik motoru var. Şu an şurada bir hız denemesi yapacağım. Ya hızlanırken elektrik motorunun da verdiği güçle, destekle mükemmel hızlanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar herkese yeni bir videodan Almanya Esslingen'den selamlar. Şu an bulunduğum yer Esslingen'e otobüsle bir 20-25 dakika uzaklıkta bir yer. Ben buraya çok büyük bir bisiklet satış mağazası var. Hatta ismi de XX Large. Onun için geldim. Sizlere burayı göstermek istiyorum. Aynı zamanda da şu an bulunduğum yere yakın olan bir semt var. İsmi Wernau. Oradan bir eve başvurmuştum. Dönüş geldi. Evi bana önümüzdeki ay gösterebileceğini söyledi evin sahibi. Şu an büyük ihtimal orada yaşamıyor. Eşyalı bir ev. Hem de onun bulunduğu muhite bakmak istedim. Buraya da yakın. Büyük ihtimal yürüyerek de gidebilirim ya da yine otobüse binebilirim. Hem onun için hem de bu bisiklet mağazası için geldim buraya. Sizlere de göstermek istiyorum. Hem fiyatları olsun hem bisiklet modellerini olsun. Belki aranızda bisikletle ilgilenenler vardır. Açıkçası ben çok bisikletle ilgilenmiyorum. Hani küçükken biniyordum genelde bisiklete. Türkiye'de hiç bisikletim olmadı hani İzmir'de yaşarken. Çünkü oturduğum semtte bisiklet yolu yoktu. Bisiklet yolunun başladığı yere ise bir ana yol vardı. Bayağı tehlikeliydi. O yüzden hiç girmek istemedim. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de Çok zor yani bisikletler ve tehlike altında sürekli. Ama gördüğünüz gibi Almanya'da şu yola bakın, bisiklet yolu mesela. Bu yol bayağı gidiyordur diye düşünüyorum. Essingen'e kadar gidiyordur. Belki Stuttgart'a kadar devam eder. O yüzden önümüzde yaz olduğu için ben de bir bisiklet almayı düşünüyorum. Çünkü normalde araç almayı düşünüyordum. Fakat ehliyet sürecim o kadar uzun sürdü ki hatta şu an çıkmaza girdi diyebilirim. Ben ehliyete Konstanz'da başvurmuştum. Orada sürücü kursu yazılmıştım ve daha sonrasında da soruları çalıştım, tamamladım, sınava girdim. Sınavı da geçtim. İkinci seferde geçtim. Çünkü Almanya'da arkadaşlar ehliyet sınavları biraz zor oluyor. Yani 30 tane soru var. Bu 30 sorudan 28 doğru yapmanız gerekiyor. Eğer yapamazsanız kalıyorsunuz. Sonra tekrar 100 euro ödeyerek bir sonraki sınava girmek zorunda kalıyorsunuz. Ben de bunu ikinci defada geçtim. 1200 tane soru ezberledim. Zaten hep bu sorulardan çıkıyor. Bu havuzdan çıkıyor sınavda. Daha sonra işimden memnun değildim. O yaşadığım şehri de sevmiyordum. İş arkadaşlarımdan da memnun değildim. Çünkü ilk işim olduğu için yani seçemedim daha doğrusu. Direkt kabul ettim teklifi. Öyle olunca da kötü bir yere denk geldim. Daha sonrasında orada çalıştığım süre boyunca iş başvurusu yaparak şu an bulunduğum işi, şu an çalıştığım işi buldum. Burada da ikinci ayım dolmak üzere. Burası oraya göre daha iyi, daha memnunum. Hem maaşı daha iyi, hem iş ortamı daha iyi. Şirketin sağladığı yan haklar daha iyi. Mesela bana bir ev verdi. Şu an onda yaşıyorum 2 aydır ve herhangi bir para da talep etmedi. O yüzden şimdilik memnunum. Ben de ev bakmaya karar verdim. Yani buraya yerleşmeye karar verdim Essingen'e arkadaşlar. Fakat şehir merkezlerinde ev bulmak biraz zor. Böyle dışarılarda evler var. Hem uygun fiyatlı. Ben de yaza kadar hem ehliyetimi alırım diye düşündüm. Hem de bu evi tutarım. Arabamla işe gelip buradan giderim rahatlıkla. Çünkü otobüsle bayağı uzun sürüyor. Çok dolanıyor otobüsler. Şimdilik planlar bu şekilde arkadaşlar. Yani bunlar bir yıl içinde Almanya'da, yani bu Almanya'da bir yıl içinde geldiğim nokta benim. İşte severek çalıştığım bir işimi bulabildim bir yıl içinde. Sonrasında ehliyetin en azından teorik kısmını geçtim. Oturum kartımı aldım, mavi kartı aldım. Bunlar hep bir süreç arkadaşlar. Yani daha sonra nerede yaşayacağıma karar verdim. Küçük yerlerde yaşamak istediğimi, istemediğimi anladım. Şehir insanı olduğumu anladım. Dolayısıyla bir yılda gelebildiğim nokta bu şimdilik arkadaşlar.
Aslında ben bu videoyu bir yıl değerlendirmesi olarak yapmayı planlamıştım. Fakat bir yılda Almanya'da yaptığım şeyleri zaten aşama aşama video olarak kaydettim. Yani bunları tekrar anlatmak açıkçası zor geldi. Bir de uzun süreceğini düşündüm videonun. Yani 30 dakikalık 40 dakikalık bir videoda izlenmiyor. O yüzden şimdi böyle bir 10-15 dakikalık kısa video yapmaya karar verdim. Hem böyle bir yılda neler yaptım onları sizlere aktardım. Şimdi bayağı yaklaştım arkadaşlar. Bu tarz yerleri gezmeyi seviyorum. Hem otomobil müzesi olsun, otomobil sergisi olsun, işte motosiklettir, bisiklettir. Hoşuma gidiyor bu tarz teknik geziler yapmak. Eğer beni takip edenler varsa zaten geçenlerde de yine bir Motoworld isimli sergiye gitmiştim, otomobil sergisine. Orayı da keyifle gezmiştim. Eğer izlemediyseniz o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Şöyle bir yer arkadaşlar. Yalnız girişi çok uzak. Şurada da bir tane giriş vardı. Gelin oradan girelim. Birçok yorum geliyor bana. Almanya'da iş nasıl bulunur? İşte Almanya'ya nasıl gelinir gibisinden. Ben bunlarla ilgili zaten arkadaşlar birçok video yaptım. Yani tekrardan bir video yapıp bunları konuşmak açıkçası işime gelmiyor yani. Aynı şeyleri tekrarlamak. Eğer beni bu videoda keşfettiyseniz ilk videolarımı izleyip bu sorularınıza cevap zaten bulabilirsiniz. Yani tekrardan yapmak benim için mantıklı olmuyor. Evet arkadaşlar, geldik. Fahrrad XX Large ismi. Hemen girişte böyle bir model var arkadaşlar. Bosch motoru var üzerinde. Tasarımı da gayet iyi. Disk frenli Shimano ekipman kullanmışlar. Fiyatı 2000 euro. 3000'den düşmüş. Motor 65 Nm tork üretiyormuş. Bu tarz retro bir bisiklet üretmişler. Yine üzerinde Bosch motor var ve zincir yerine kayış kullanmışlar. Bu araçlarda bulunan triger kayışlarından. Benim de ilk kez gördüğüm bir sistem. Burada da yine bir dişli var. Gücün motordan gelen gücü tekere aktaran bir dişli. O da paslanmaz çelik sanırım. Böyle bir bisiklet arkadaşlar. Bunun da fiyatı ne kadarmış? 3500 euro imiş. Burada da çok iyi bir bisiklet var. İtalyan modeli sanırım. İtalyan bayrağı var. Collina. Medium'muş size'ı. Bu da 4300 euro imiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Farklı bisiklet modelleri mevcut. 3000 euroya bu var mesela. Özellikleri neymiş?
Bataryası 625 watt saatmiş. Burada torku yazmıyor mesela. Anlamadım. Rengi de gayet hoş. Ama fiyat olarak biraz pahalı geldi bana. 2200 euroya şu var arkadaşlar. Carver marka. 3000 euro. 3600 euro bu. Bu da Carver marka. Büyük ihtimal motor gücüne bağlı değişiyor ama 625 watt batarya varmış üzerinde. Bu da yine de demeyeyim. Bu da 2600 euro. Bu sanki biraz uygun gibi geldi bana. Yine üzerinde Bosch motor var. Yani şu şeye bakar mısınız? O kadar bir amortisörü esnek ki inanılmaz duruyor. Yani araba konforu var resmen bisiklette. Arkadaşlar burada hepimizin tanıdığı bir İtalyan markası. Gördüğünüz gibi ne var? Bianchi. Çok farklı bir model üretmiş. Bianchi. Bunun da fiyatı ne kadarmış? Bunun fiyatı 3300 euro. 625 watt motor var üzerinde. Büyüklüğü 29 diyor. Alüminyum. Burası bisiklet müzesi bölümüymüş arkadaşlar. Burada yine bir, yani benim zamanımda küçüklüğümüzde çok popüler olan Bianchi markasının modeli var. Şurada da çok farklı bir güç aktarımı yaptıkları bir model var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada gördüğünüz gibi ön tekere güç nereden aktarılıyor? Yine arka taraftan buradaki kayış kasnak sistemiyle aktarılıyor. Bayağı ilginçmiş ya. Bunu daha önce hiç görmemiştim. Bu tarz bir mekanizmayı. Şimdi gelin diğerlerine bakalım. Burada yine bir yarış bisikleti var. Bu marka da bayağı popüler arkadaşlar. Merida. Bir Alman markası. Çok eski bir modeli var gördüğünüz gibi. Yine yarış bisikleti Carver varmış. Bu markayı daha önce duymadım. Şurada da çok farklı değişik bir bisiklet var.
Monster Bike. Canavar bisiklet. Sistem böyle. Yine dişli yardımı ile burada bir yine zincir yardımıyla buradan gelen güç, burada bir dişli var. Bu dişli vasıtasıyla büyük ihtimal içeride yine bir şaft var. Bu şaftla diğer dişliye bağlanmış ve o şekilde tekerleğin dönmesi sağlanıyor. Çok küçük bir dişliden büyüyerek gitmiş arkadaşlar. Burada torku yükseltmişler. Dönme torkunu. Ve az bir kuvvetle daha büyük güç elde etmişler. Gördüğünüz gibi farklı bir sistem. Arkadaşlar şimdi böyle bir bisiklet modeli buldum. Carver marka. Üzerinde elektrik motoru var. Bunun özellikleri ise 50 santim bunun boyutu arkadaşlar. Alüminyum kadrosu var. Batarya kapasitesi bu bisikletin 500 watt. Gelin birlikte bir deneyelim nasıl. Bu şekilde bisiklet yolu yapmışlar arkadaşlar. Normal vites değiştiriliyor. Manuel bisikletlerde olduğu gibi arkadaşlar. Şu an şurada bir hız denemesi yapacağım. Ya hızlanırken elektrik motorunun da verdiği güçle, destekle mükemmel hızlanıyor arkadaşlar. Torku çok iyi. Şu an yokuşu böyle hiç zorlanmadan çıkıyorum. Burada böyle bir kilometre saati var. Mesela şurada bir hız denemesi yapabiliriz. Ve bu katta arkadaşlar gördüğünüz gibi bisiklet aksesuarları satılıyor. Kasklar, giysiler. Birazdan burayı da dolanalım. Çünkü burada da güzel modeller gördüm. Böyle engeller koymuşlar. Hem yavaşlasın diye hem de amortisör testi yapabiliyoruz burada arkadaşlar. Arkada amortisör yok. Sadece önde var. Bu bisikleti şuradan almıştım. Yerine bırakayım. Carver markaydı.
Arkadaşlar az önce bir de bu bisikleti denedim. Bu da 500 wattlık motoru var. Bunda Yamaha marka motor var üzerinde. Fiyatı diğerine kıyasla bir tık daha ucuz. 2230 euro bu bisiklet. Bunun markası Raymond. Burada böyle bir kargo bisikleti var Kübe'nin arkadaşlar. Bunun da fiyatı 4700 euro imiş. Şurada çok farklı bir bisiklet var. Rough Cycles diyor. Bunun fiyatı 6200 euro imiş. Bayağı tarz duruyor. Yine kayış sistemi var. Zincir yerine kayış kullanılmış. Burada yine kargo bisikletleri var arkadaşlar. Ama çok pahalı. 7000 euro fiyatı var. 100 kilo taşıma kapasitesi varmış bunun. Arkadaşlar az önce bu bisikleti denedim. Bu bisikletin farklı bir özelliği arka tarafta da yani komple şasede amortisör olması. Aynı zamanda açılıp arkada amortisör olması farklı bir özelliği bu bisikletin. Aynı zamanda on off tuşu var yine bu amortisörün. Arkadaşlar ben bu bisikleti denedim. İkinci denediğim bisiklet. Hercules marka. Boyut olarak bana uygun 49 santimetre. Diğer denediğim bisikletten tabii ki de bataryası daha güçlü. 750 watt saat bir bataryası var. Torkunu bilmiyorum ama torku da güçlüdür büyük ihtimal. Bunun motoru hangi marka onu bulamadım. Bakayım, Brose marka bir motor var üzerinde. Diğer denediğimde Bosch marka vardı. Brose nasıl bir markadır bilmiyorum. Onu bir araştıracağım arkadaşlar. Bu bisikletin aynı zamanda kadrosu 6000 serisi alüminyum alaşımından yapılmış. Yani güçlü bir alüminyum alaşımı. Uçaklarda da kullanılan bir alaşım. Aynı zamanda hafif de. Burada gördüğünüz gibi bir kilometre saati var. Az önce denerken aşırı hızlanması çok iyi yani torku gerçekten diğerine kıyasla daha iyi bu bisikletin. Gördüğünüz gibi ön tarafta ve diğer bisikletten farklı olarak arka tarafta da amortisör bulunmakta. İki amortisör de aktif hale getirilip tekrardan kapatılabiliyor. Ben az önce engebelerden de geçtim. Gerçekten konforu mükemmel. Yani hiç bisiklette gidiyor musunuz gibi değil. Yani uzun yolda da kullanılacak bir alet. Gördüğünüz gibi elektrikli olması bisikletten çıkmış yani artık. Hani eskiden ben bisiklet sürerdim. Çok yorulurduk böyle yokuşlarda falan. Yani eve ulaşacağız diye karnımız acıkırdı. Birçok çile çekerdik o bisikletlerde. Özellikle yokuşlarda arkadaşlar. Bayağıdır da bisiklet kullanmıyorum. Ama bu bisikleti az önce denedim. Çok hoşuma gitti. Gerçekten efsane bir bisiklet. 3600 euroymuş fiyatı.
Arkadaşlar, bisiklet store gezim sona erdi. Benim için çok keyifli bir zamandı. Birçok farklı bisiklet markası modeli, birçok farklı motor modeli gördüm, ekipman modeli gördüm. Yani bir nevi kendimi bisikletler konusunda güncellemiş oldum. Fiyat bilgisi aldım. Umarım sizler için de keyifli bir video olmuştur. Almanya'dan bu tarz içerikler izlemek istiyorsanız beni ekranda gördüğünüz Instagram hesabından takip etmeyi ve aynı zamanda da YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda başka bir konuyla görüşünceye dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.